Şimdi de arkadaşlar basınçtaki U borusu şeklindeki sorularımıza bakacağız. Bileşik kaplardaki. Arkadaşlar şuradaki sıvı ile şuradaki sıvı birbirinin aynısı. Peki şuradaki A noktasıyla buradaki B noktası ikisi de nerede duruyor? Zeminde. Buradaki B noktasının basıncına baktığım zaman H iki çarpı D çarpı G. Şuradaki A noktasının basıncına baktığım zaman H bir çarpı D çarpı G. Buradan G'leri götürürsem H bir H ikiye ne olacaktır arkadaşlar? Eşit. Çünkü öz kütleleri nedir bunların? Aynı. Eğer öz kütleleri farklıysa o zaman da ne yaparız arkadaşlar? H birin H ikinin yorumunu ona göre yaparız. Bakalım şimdi şurada. Şuradaki sıvı ile şuradaki sıvı ne arkadaşlar? Aynı. O zaman buranın yüksekliği ile buranın yüksekliği de aynı. Buradaki basınç ile buradaki basınç ne olması lazım? Aynı. O zaman şuranın basıncını yazıyorum ben. üç H D X çarpı G eşittir. Şuranın basıncını yazıyorum. iki H D Y çarpı G. Şu G'ler birbirlerini götürür. H'lar birbirlerini götürürse arkadaşlar oranımız buradan ne çıkar? Buna üç dersem bu iki çıkar. Oranımız da iki bölü üç gelir. Pascal prensibi var. Arkadaşlar biliyorsunuz sıvılar sıkıştırılamaz. Ama basıncı aynen ne yapar? Her tarafa iletir. Burada arkadaşlar bir kabımız var. Üzerine pistonu koyduk biz. Buradan kaba bastırıyoruz biz F kuvvetini. Bastırdığımız zaman arkadaşlar tüm noktalara F kuvveti basıncı aynen ne yapar? İletir. Her noktanın basıncı F bölü S kadar ne yapar? Artar. Normalde buranın basıncı üç P, buranınki basıncı iki P, buranınki bir P'ydi. Hepsine F etki etti. Burada F'in yaptığı basınç her noktaya aynen ne yapıldı? İletildi. Bu prensip arkadaşlar Pascal prensibi günlük hayatta araçların direksiyon ve fren sistemlerine ne yapılır? Kullanılır. Bir diğer özelliğimiz burada su cenderesi. Yani bileşik kaplarda su cenderesi dediğimiz soru tarzları. Arkadaşlar bunlarda da basit makinelerdeki kuvvetten kazanç, yani denge dediğimiz sistemle aynıdır. Yine şuradaki sıvının yüksekliği ile şuradaki sıvının yüksekliği ne aynı. Buradaki sıvı ile buradaki sıvı ne arkadaşlar? Aynı. O zaman buraların basınçlarıyla buraların basınçları ne olması lazım? Eşit. Buranın basıncına bakarsam F bölü S bir. Buranın basıncına bakarsam G bölü ne çıkar arkadaşlar? S iki. Burada sıvının öz kütlesinin bize bir önemi yok. Burada F ile G'yi ne yapabiliriz? Bulabiliriz buradan. Burada arkadaşlar Pascal prensibine şöyle dikkat edelim. Katılar üzerine etki eden kuvveti aynen ne yapıyordu? İletiyordu. Bu nedenle aynı kuvvet farklı yüzeylerde farklı basınçlar oluşturur demiştik. Çivi örneğini hatırlayın. Çivinin üzerine uygulanan kuvvet her yerde aynıydı. Ama basınç neydi? Uç kısmıyla son, e, son kısmında farklıydı. Sıvılar ise üzerine etki eden basıncı her noktaya aynen iletir. Bu nedenle farklı yüzeylerde farklı kuvvetler ne yapabilir? Oluşur. Biz bu olaya ne diyoruz kısaca? Pascal prensibi.
Arkadaşlar su cenderelerinde sorular farklı şekilde de gelebilir. Şuradaki yükseklik ile şu yükseklik ne aynı? Buradaki sıvı ile buradaki sıvı ne aynı? O zaman şu aşağı tarafların basınçları aynıysa üst tarafların basınçları da ne olması lazım? Aynı. Burada sadece F bölü ne var arkadaşlar? S bir. Burada G bölü S iki artı bir de ne var arkadaşlar? H çarpı D çarpı G'lik bir basıncımız var. Buna burada dikkat ediyorsunuz. Burada sıvının öz kütlesi artık işin içine giriyor. Sıvının öz kütlesini unutmuyorsunuz. Eğer tam tersi ise buranın yüksekliği ile buranın yüksekliği aynı. O zaman buranın basıncı ile buranın basıncı ne olması lazım? Aynı. Burada ne var? G bölü S iki. Burada ne var arkadaşlar? F bölü S bir artı bir de ne var burada? H D G. Yine bu tarafta da sıvının öz kütlesi önemli olduğunu ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz. X, Y, Z cisimleri şekildeki sistemde verilmiş. Cisimlerin ağırlıklarını yapın diyor. Arkadaşlar bakın şuranın basıncı, şuranın basıncı, buranın basıncı. Yükseklikleri aynı olduğu için hepsinin öz kütlesi de su olduğu için nedir? Hepsi birbirine eşit. Bu tarafta G X bölü ne var? S. Burada G Y bölü iki S. Burada G Z bölü ne var? üç S. O zaman ağırlıkları bulmak için kesit alanlarıyla nasıl dağıtmamız lazım? Orantılı. Buraya bir G, buraya iki G, buraya da ne dememiz lazım arkadaşlar? üç G. Bu şekilde yaparsak ağırlıkları çıkar. En büyük kim çıktı arkadaşlar? Z. Sonra Y. Sonra kim geliyor? X. Bunu bu şekilde hesapladık. Bir de musluktan çıkan sıvının hızı var arkadaşlar. Bu da yine basınçla alakalı. Baktığım zaman M'nin basıncı burada en yüksek. L'nin basıncı sonra. K'nın basıncı da ne geliyor arkadaşlar? Bu. O zaman M'nin basıncı büyük olduğu için buradan çıkış hızı nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. En büyük kim çıkar? M. Sonra L, sonra K gelir. Yani derinlik arttıkça basınç artıyor. Basınç da burada çıkış hızını ne yapıyor? Artırıyor. Buna dikkat edelim. Kaptaki sıvı öz kütlesi farklı olursa çıkış hızları da aynı olurdu. Sıvının çıkış hızı yüksekliği karekökü ile doğru orantılıdır. Hani formülü sormaz ama burada çıkış hızını sorarsa bu şekilde yapıyoruz. Şimdi de arkadaşlar kapalı kapların basıncına geldik. Burada kapalı kapların basıncı da arkadaşlar şu şekilde. Gaz basıncı. Gazların basıncı arkadaşlar e, kabın hem şeklini hem de hacmini alır. Gazlar ne yapılabilir? Sıkıştırılabilir. Bir gazın hacmi bulunduğu kabın hacmi kadardır. Katı ve sıvılarda ağırlıklarından dolayı basınç yapıyordu. Ama gazlar yoğunlukları çok küçük olduğu için kabın içindeki gazın ağırlığına, basıncını ne yaparız arkadaşlar? Biz ihmal ederiz. Gaz molekülleri katı ve sıvılardan çok daha hareketlidir. Bu moleküller bulundukları kabın yüzeyine sürekli, sürekli ne yapar arkadaşlar? Çarparak kuvvet uygular. İşte gaz basıncının sebebi moleküllerin çarpışması sonucu ortaya çıkan kuvvetten oluşur.
Bir kabın içinde ne kadar çok molekül varsa o kadar basınç fazla olur. Arkadaşlar yani burada şunu söylüyoruz. Bizim bir basınç formülümüz vardı. Kimyadan gördüğünüz ideal gaz. Buradaki molekül sayısı artarsa basınç ne yapıyormuş? Artıyormuş. Basınç sıcaklıkla da doğru orantılıdır. Şuradaki sıcaklık artarsa basınç ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani enerjiye de bağlıdır. Hacim. Hacim artarsa basınç ne olur arkadaşlar? Azalır. Hacim artarsa basıncımız azalır. Hacimle basınç nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Buna dikkat edelim. Açık hava basıncı yani Torricelli dediğimiz bilim adamının deneyine bakacağız. Hava bildiğimiz gibi bir gaz karışımıdır arkadaşlar. Kapalı kaplardaki gazlar ağırlıklarından dolayı bir basınç yapmazlar. Çünkü gazların yoğunluğu ve ağırlığı çok azdır. Bu yüzden ihmal edilir demiştik. Ama atmosferdeki gazları düşündüğümüz zaman bunların bir basıncı vardır. Biz bunların basıncını bulurken arkadaşlar dünya yüzeyindeki üzerimizdeki atmosfer tabakası ağırlığı bu basıncı oluşturur. Bu nedenle atmosferin basıncı yükseklikle değişir. Burada baktığım zaman arkadaşlar bakın A'nın yüksekliği ile B'nin yüksekliği aynı değil. Şuradan şurası. Ondan dolayı A'nın basıncı B'den nedir arkadaşlar? Fazladır. Burada şu nota dikkat ediyorsunuz. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne yapar arkadaşlar? Azalır. Deniz seviyesinde en yüksek değerini alır. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Arkadaşlar şurada şuna dikkat edin. Şuradaki yorumumuzu yalnız yaptık. Şurayı bu kap değil. Gazlarda olduğu için kap gibi düşünemeyiz. Şöyle yapacaktık. Arkadaşlar bunun buradaki yüksekliği ile bunun buradaki yüksekliği aynı değil. Yükseklere çıktıkça açık hava basıncı ne yapar? Azalır. Burada P B P A'dan nedir? Büyüktür. Buna dikkat edin. Zaten şurada yorumumuzu söyledik. Bunu yorumlarken bu şekilde çözüyoruz. Biraz önce yanlış söyledik. Burada arkadaşlar açık hava basıncını biz Torricelli deneyiyle ne yaparız? Hesaplarız. Torricelli dediğimiz bilim adamı deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta eline bir gaz basıncını ölçmeye çalışıyor, açık hava basıncını. Eline bir çubuk alıyor arkadaşlar, boru. Boruyu suyun içine daldırıyor. Suyun öz kütlesi küçük olduğu için arkadaşlar boru sudan taşıyor. Borunun içinden su taşıyor. Daha sonra işte on santimetre, yirmi santimetre derken yüz beş santimetrelik falan bir boru kullanıyor. Bu da deneysel hatalara sonuç vereceği için su yerine diyor ben civayı kullanayım diyor. Çünkü arkadaşlar suyun yüksekliğini azaltmak için öz kütleyi ne yapmamız lazım? Artırmamız lazım. Getiriyor buraya civayı kullanıyor. Civayı koyuyor. Şuradaki A noktasıyla şuradaki B noktasının yükseklikleri aynı. Öz kütleleri de ne aynı. O zaman buranın basıncıyla buranın basıncı nedir diyor? Eşit diyor. Burada sadece P sıfır, burada da H yüksekliği var. P sıfırı burada arkadaşlar yetmiş altı santimetre civa olarak ne yapıyor? Hesaplıyor. Bunu da hesaplaması sebebi şuradaki H D G'den geliyor. Civanın öz kütlesini, H yüksekliğini yerine yazıyor işte yetmiş altı nokta on üç ya da bin nokta otuz üç ya da işte bir bar ya da bir tori.
Ya da işte yedi yüz altmış santimetre değil de milimetre civa şeklinde hesaplıyor. Bu genelde kimya ile alakalı arkadaşlar. Fizikte fazla çıkmıyor ama yine de söyledik. Açık hava basıncının bağlı olduğu değişkenler var. Ortamın sıcaklığı, deniz seviyesinden yükseklik, ortamın nemine ve rüzgarına bağlıdır. Soğuk havada basınç daha fazla olur. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı ne oluyordu arkadaşlar? Azalıyordu. Buna da dikkat edin diye söylemiştik. Şimdi açık hava basıncının yetmiş beş santimetre olduğu bir yerde diyor. Tüpte sıkışmış X gazının basıncı nedir diyor. Şuradaki basıncı soruyor. Şuradan bir P sıfır etki ediyor. Şuranın basıncıyla şuranın basıncı aynı. Burada ne var arkadaşlar sadece? P sıfır. Burada ne var ya sadece? P X artı altmış. E şimdi şurası yetmiş beşti. Burası da altmış. P X'e ne kalır o zaman arkadaşlar burada? on beş santimetre. P X ne kadarmış basıncı? on beşmiş. Açık hava basıncının arkadaşlar yetmiş santimetre olduğu tüplerde on santimetrelik bir cıva konulduğunda tüplerdeki basınçlar arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bunları bulurken buradan bir açık hava basıncı etki ediyor P sıfır. Buradan da bir P Z var. P Z burada direkt neye eşit olur? P sıfıra. Yani P Z burada direkt kaç santimetre olarak çıkar? yetmiş. Diğerlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın P Z'nin yetmiş olduğunu bulduk. İlk durumda baktığım zaman P sıfır buradan baskılıyor. Bir de buradan H civa var. Burada sadece kim var? X. O zaman X burada dengelerken kimleri dengeleyecek? Hem yetmişi hem de onluk civayı. Toplam X'in basıncı ne çıkar o zaman? seksen. Peki buraya geldiğimiz zaman P sıfır bu sefer aşağıdan baskı yapıyor. Buradan bir P Y var. Bir de kim aşağıya ağırlığı var? H yüksekliğinin. O zaman yetmiş burada kimleri dengeliyor? Şu ikisini. Burada Y'ye ne kalır o zaman? altmış. on da zaten bu var yetmiş. Birbirlerini ne yaptı? Dengeledi. P Y de buradan ne çıktı? altmış. En büyük X, sonra Z geldi. Sonra da kim geliyor arkadaşlar? Y. P, X, Y, Z şeklinde ne yapıyoruz bunu bu şekilde söylüyoruz. Buna dikkat edin.